Merhaba, ben hayallerinin peşinde ömür çürüten adam. Çocukluk hayalim tırcı olup dünyayı gezmekti. Zamanın da etkisiyle en etkin aracım bisiklet oldu. yirmi bir yaşımda bir işe girip ekipmandı, tasarruftu, askerlik tazminatıydı derken eşik olarak gördüğüm askerlikten sonra bisikletimle devre alem turuna çıkmayı hayal ettim. Geçen zaman zarfı içerisinde hayalim vizyon ve misyon değerleri bakımından zenginleşti. Sonra parasal mevzular nedeniyle bu hayal sekteye uğradı. Yalnız heyecanım, o ise hiç dinmedi. Bu sefer acayip yaklaşmıştım. Bir hayali başarmaktan çok başarmaya çalışmak daha kutsal bir mesele. Tabii ki de burada benim hikayem temsili. Hayallerimizin peşinden gitmekten çok Afrikalı atletler gibi koşmalıyız. Yani mücadelem tüm hızıyla devam ediyor. Kısa bir süre önce askerden geldim. Şimdi yaşım yirmi beş. Uzunca bir bocalama evresinden sonra kendime yavaş yavaş geliyorum. Sürekli ne yapacaksın sorusuna maruz kalıyorum. Düşünmedim deyip sıyrılmaya çalışsam da elbette işleyen bu sistemde bu cevap kimseyi tatmin etmiyor. Bazen gelecek kaygısının içinde boğuluyorum. Avucumda hayallerimden başka hiçbir şey yok. Her birine acayip inanıyorum. Gençliğimizde yapmak vardı diye başlayan keşkeci cümle sahibi dayılar, dört gün evlenirsin, çocuktu çoluktu derken yaşlanırsın diye ekleyerek katıl bize demeye getiriyorlar. Kesinlikle tüm bunlara karşı değilim. Tabi teslim olunmadığı sürece. Elbette ben de isterim umarsız hatunun omzunun omzuma değdiğini hissetmeyi. Bir Fight Club klasiği, bir zamanlar sahip olduğun şeyler gün gelir sahibin olur. Paramızla satın aldığımız şeyler bizi satın alıyor. Her gün işe gidiyorsun, akşamları erken uyuyorsun ve bunun karşılığında aldığın tek şey koltuk takımı. Ya da Indigo abimizin dediği gibi hepimiz madde bağımlısıyız. Uçuk görünmesin, telefonsuz yapabilir misin? Tamam, eyvallah, teknoloji yararlanalım da sanki bu şekliyle olmamalı. Adamlar çabuk biten şarj yapmışlar. Nasıl olmayalım ki? Bir de tamamlayıcı ürünü var, güç bankası. Telefon burada temsili. Emek yoğun ama değeri yok. Kendi seçimlerimizi yapamazken tüm bu teslimiyet bizden insani değerlerimiz, kültürümüz, geldiğimiz yer gibi bir takım unsurlarımızı, bizi biz yapan değerlerin hepsini taarruza uğrattı. Uğratmaya devam ediyor. Değerlerimiz kan kaybediyor. Bu kanı karşılayacak kan bankamız, yani dedelerimiz, ninelerimiz, onların da çok uzağındayız. Oysa toprağı okuyanlar diye bir kavram var bu coğrafyada. Bizimkiler yaşadığı yokluğa değinirken etraf histen geçilmez. Ben bir şeyin değerini bilmeden sahip oluyorum. Hiçbir şeyin farkına varmadan ya da bir popüler kahve köşesinde yaşam satın alıyorum. Sonra bir de üstüne bilinçsizce tüketimimiz yok mu? Hani bu ihtiyacımız olmadığı halde fazlasıyla aldığımız her şeyimiz var ya. Ama hala bir şeylere ihtiyacı olup alamayanlar mevcutken bu çelişkide dahi boğulmuyorum. Biraz daha borçlan, taksit, taksit, şuraya bir kredi daha yazın lütfen. Bir de üstüne üstlük dört bir yanımız reklamları dönen sitelerle doluyken. Nerede top misket oynayacağız? Tabletten mi? Sonra ne yapıyorum ki güzel duygular adına? Kocaman bir hiç. Çanakkale'de mücadele vermiş dedelerimizin emanetini koruyup kollamaya çalıştım. Üstüne bir şeyler koyamadım. Al yavrum, al çocuğum.
Doğru ya, öğretmediler. Yokluk içerisinde, cephede hoşgörüsünden, misafirperverliğinden, inancından ödün vermeyen dedelerimizin, ninelerimizin hikayesini. İşte ben geçmişten geliyorum. Gelecek bizim eserimiz. Kusura kalma sakın. Sonra bir de pratiğim yok ama teoride vatan kurtarıyorum. Harekete geçmek gerek çünkü biliyorum. Sevgi eylem gerektirir. Gitmek ise en etkini. Tüm bunların içinde gitmek bir nevi kendi içime yaptığım bir yolculuk. Kaçırılmaması gereken kendini görebilme fırsatı. Hayatımın içerisinde kendimle çeliştiğim, tasvip etmediğim, yapmak istemediğim onca davranış varken kendimi değiştirmeye çalışmam. Kendimi bulma gayretim.
Kocatepe'ye ulaştım.
İşte tam burası çok mühim bir mesele.
Dram var.
Kendimi değiştirmeye başlayarak kötü giden vaziyeti değiştirme hırsım mevcut.
Burada bir dram var kardeşim. Çek kardeşim çek.
Stokta kaydı dahi var. Benimsemediğimiz vaziyetlere girmekte kaçış yok gibi.
Adamlar patır kütür.
O yüzden ne koparsam bende. Çok önemli bir görev ediniyorum. Ben tutunamayanları temsil ediyorum. Bayram bitti, ben gidiyorum.